Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına ve Facebook sayfasına hoş geldiniz. AKES Facility sponsorluğunda karşınızdayız. Musa Yıldız'la beraber Ankaragücü Galatasaray mücadelesini konuşacağız. Maça 1,5 saat kaldı. Kısa bir süre içerisinde kadrolar açıklanacak ve bu kadroları değerlendireceğiz Musa Yıldız'la beraber. Sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi chat bölümünden gönderebilirsiniz. Evet, Fatih Varışlı, iyi yayınlar Eyüp abi. İnşallah takımımız bugün Ankaragücü karşısında galip gelecek ve liderliğimizi geri alacağız demiş. Musa'nın da benim de inancım tam. Murat Esen iyi yayınlar, selamlar Eyüp abi. 13. like benden demiş. Teşekkür ediyoruz. Musa, Galatasaray'ın atmış olduğu tweet. Eryaman Stadyumunda maçın başlamasına 2 saat kaldı. Yani yarım saat önce saat 17'de atılmış bir tweet. Büyütelim şöyle Musa. Köşelerde hafif şeyler var ama şuralar güzel gözüküyor. Açıkçası tabii hani boyama yapılmadıysa, biliyorsun Musa, boyama da yapılıyor. Geçmişte zemini boyayıp Galatasaray'ın maçlara çıktığı durumlar da oldu. Hani boya yapılmadıysa zemin kötü gözükmüyor çok da şu an.
Evet, yani şu görüntü itibariyle oynanmayacak gibi, yani oynanmayacak bir statmış gibi durmuyor. <clears throat> Ama senin de dediğin gibi boyama yoksa tabii bunun içinde biliyorsun orayı SLT'yi kapatmak adına bir boya yapıyorlar. O yoksa olabilir yani. Bu statta oynanır. Onu da söyleyelim.
<clears throat> Musa mesela şeyde de var. Bazı bana da bir ara böyle saçlarım daha yoğunken teklif edilmişti.
Topik.
Hani böyle bir sprey sıkıyorsun şuraya.
Topik.
Daha kalabalık gözüküyor. Saç varmış gibi gözüküyor. Aa, tabii ben öyle hileleri, hurdaları sevmediğim için kabul etmemiştim. Yani kelse keliz arkadaş, ne var yani bunda? Dünyanın sonu mu yani?
Senin kapatmak için bayağı bir şey lazım.
Ayrıca kellerin de değil mi kendine göre bir cazibesi var yani. O yüzden kabul etmemiştik. Burada da öyle yani zemini böyle çim varmış gibi gösteren bir boya veya bir hile yapılmadıysa zemin çok da kötü değil.
Yok yok, dediğim gibi yani bu zeminde oynanır yani. Bu zemin öyle kötü bir zemin değil ama dediğin gibi o şeyden yapmamışlarsa, hani boyama varsa zaten sıkıntı var. Ama artık neyse ne, bakacağız göreceğiz. Kazasız belasız sakatlıksız bir maç olması dileğiyle bekleyip göreceğiz.
Harp Adam 31 beyaz formayla maça çıkacağız demiş. Evet, beyaz formayla maça çıkılacak. Mustafa Çayır fark atalım diye yazmayın. Her maç zor geçiyor. Bizim futbolcuların beceriksizlikleri, hakemler ve takımların hırsı vesaire. Evet Musa, yani bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Böyle çok rahat geçmesini beklediğimiz, kolay, farklı kazanırız, 2 atarız, 3 atarız, 5 atarız dediğimiz birçok karşılaşmayı zar zor son nefeste kazanabildik. O yüzden ben de bu tarz rehavet oluşturacak paylaşımlara karşıyım Musa Yıldız.
Yani fark değil, her maçın bir hikayesi var. Sana zorluk çıkartan takım gidiyor başka takımda kolay bir maç oluyor. Sana kolay geçen maç başka takım için zor maç oluyor. Burada olay şuna bakmak lazım. Biz kaçırdığımız nokta o. Bence yani maç maç gitmek lazım. Her maçın farklı bir hikayesi var. Ankaragücü maçları da bizim için farklı hikayeleri olan maçlar oluyor hep. İnşallah bugün de öyle bir maç olacak. Galip geleceğiz.
Ha bak, bir arkadaşım paylaştı şimdi. Fanatik gazetesi bir de tepeden fotoğraf çekmiş Musa. Tabii yavaş yavaş medya mensupları stada girmeye başladılar. Yani onların yukarıdan çektiği fotoğraflar olacak. Muhtemelen de bu fotoğrafı sevgili Yakup çekmiştir. Onu da bir ekrana getirelim. Burada zemin tabii çok da iyi gözükmüyor. Evet arkadaşlar, yayını like'lıyor muyuz? Lütfen yayını beğenelim. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar fazla izleniyoruz. Sizlerden bu da desteği bekliyoruz. Ekranda görüyorsunuz değerli dostlar. Şimdi görüyorsunuz. Bu yaklaşık 2 dakika önce çekilmiş bir fotoğraf. Şöyle bakın. Aa bak, buralar falan çok kötü Musa.
Yaklaşık 2 dakika önce çekilmiş olmaması lazım. Bu stat boş Eyüp.
<clears throat> Hayır. Aa evet. O zaman bu biraz daha eksi.
Bu şu an buraya adam almaya kalksan sabaha kadar dolmaz abi bu. Bu stat boş.
Evet. Bu dünkü fotoğraf o zaman. WhatsApp'tan yeni çekildi, yeni paylaşıldı diye bana geldi. Demek ki bu dünkü fotoğraf arkadaşlar. <clears throat> Onu da belirtmiş olalım. Düzelttiğin için teşekkürler. Yanlış bilgi vermek bize yakışmaz. Diğer taraftan Musa, VAR hakemi Mustafa Öğretmenoğlu oldu. Biliyorsun bugün VAR'a çağrılan pozisyonları biz yarın ne konuşulduğunu, ne paylaşıldığını öğreneceğiz. Hani Yani iyi bir uygulama mı? Bence hayır, şöyle değil. Sadece VAR'a çağırdıkları pozisyonları konuşacakları için çok da faydalı, çok da mantıklı bir uygulama olarak görmüyorum. Genişletilmesi gerektiğine inanıyorum. Bilmiyorum, bana katılır mısın?
Ya muhakkak dün de söyledik. Hatta dün Fenerliler yazmaya başlamış. Mesela Szymański'nin pozisyonu VAR'a gitmedi ki neyini konuşacaklar yani gibi. Hani pozisyona girilecek aslında doğru olan her pozisyonun böyle şeyde kalan hani ya hakem kararına kulak şeyiyle de olsa kulaklığına bile dinliyor olsa onun bile konuşmaları yayınlanması gerekiyor. Çünkü bütün daha ağırlıklı bir şekilde VAR'a gidenler değil de VAR'a gitmeyenler zaten soru işareti yaratıyor.
Evet, Fatih Varışlı abi o kadar kısa sürede o çimin düzeltilmesi mümkün değil. Doğal çim sıcak havayı sever, hava şartları soğuk ve zaten buna müsaade etmeyeceği için biri bizi kandırıyor demiş. Vallahi Galatasaray'ın çekmiş olduğu fotoğraf nispeten zemin güzel gibi gözüküyor. İnşallah güzel olur. Hayır Recep, <clears throat> okudum WhatsApp'tan yazdıklarını ama bugün yoğun bir gün geçiriyorum. Yani bayağı bir telefon trafiği oldu. Bayağı bir görüşme yapmak durumunda kaldım. Bugün biraz yoğun bir gün geçiriyorum. Birazdan Ümit Özat'la yayınımız olacak. Bir yandan da sevgili arkadaşlar Galatasaray'ın paylaşım yapmasını bekliyorum. Galatasaray'ın kadrosunu yorumlayacağız. Ankaragücü Musa, yani <clears throat> yayından sabah yapmış olduğumuz, öğlen yapmış olduğumuz yayında konuştuk. Tehlikeli bir takım. Özellikle hücum hattında Ali Söve gibi önemli bir santrafora sahipler ama defans ve orta sahalarının çok üst seviye olduğunu düşünmüyorum. Bunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bugün Galatasaray hücumda cömert olmazsa, yani girdiği pozisyonları net pozisyonlara giriyor Galatasaray, kaçırmazsa bugün net bir Galatasaray galibiyeti bekliyor.
%100. Yani Galatasaray ya diyorum ya mesela örnekle biz deplasmanda zorlanmıyoruz ya. Ya bizi bak şimdi Mustafa Çayır'ın yorumu aklıma geliyor. Çok böyle hani kesin konuşmamakla birlikte Ankaragücü hatırlayın geçen seneki Ankaragücü bir maçı bizim için çok önemliydi. Yendiğimiz takdirde hiçbir şeye bakmaksızın şampiyon oluyorduk. Gittik sıkıntılı bir maç bekliyordu bizi diye düşünürken Galatasaray bir anda o maçı öyle kolay bir maça çevirdi.
Şimdi ben burada da öyle bir maç bekliyorum.
Kesinlikle. Yani Trabzonspor maçına benzerse çok güzel olur Musa. Yani Trabzonspor karşılaşmasına benzetebilirsek o maçta da biliyorsun ciddi anlamda zorlanması bekleniyordu Galatasaray'ın. Ama Galatasaray sahaya çıktı. Çok iyi bir oyunla ki Trabzonspor'da kötü bir sezon geçiriyor. Mağlup etmeyi başardı. Bu arada Kerem Aktürkoğlu ve Musa Barış Alper Yılmaz zemini test ediyorlar. Ellerini sürüyorlar ve boya var mı diye kontrol ediyorlar. Onu da belirtmiş olalım. Ekran görüntüsünü aldım şimdi. Birazdan paylaşacağım sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Sizler de görün bu görüntüyü. Ne kadar kötü değil mi Musa? Geçmişte boyalı maçlara çıktıkları için acaba yine zemini boyamışlar mıdır diye elle bir kontrol yapılıyor. Şuraya bakar mısın? Eline bakıyor. Yani şurada elini çimenlere sürtmüş ve eline bakıyor. Bu arada Kerem biraz kilo almış galiba Musa. Hafif kilolu gördüm bu fotoğrafta Kerem'i. Biraz sanki kalın.
O Kerem mi Barış mı abi?
Bu Kerem abi. Kerem Aktürkoğlu. Barış bu.
Emin misin? O aynı kişi abi bence.
Aynen, tamam.
<laughs>
Bu Kerem Aktürkoğlu. Barış da yapmış. Bu Kerem ama.
Evet o Kerem.
Sanki bana biraz kilolu gibi geldi ama bilemiyorum. Evet, Galatasaraylı futbolcular zemini kontrol etmeye başladılar. Bakalım Galatasaray'ın bir video da geldi Musa. Galatasaraylı futbolcuların hepsi şu an çıkmışlar ve stat zeminini kontrol ediyorlar. Ankaragüçlü futbolcular da zemine bakıyorlar. Tabii o kadar çok konuşuldu, o kadar çok tartışıldı ki doğal olarak Musa herkes zemini merak ediyor, zemini kontrol ediyor. Kötü zemin şeye yarar yani savunma yapacak, oyunu oynatmak istemeyen, kapanmak isteyen takıma yarar. Haksız mıyım?
%100, %100 haklısın. Ama yani ya sen oyun şeklini değiştirdiğin sürece, senin farklı farklı oyunların var. Sen bunları değiştirdiğin sürece ya ben sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Galatasaray'ın bazı oyun, yani mesela çıkacak 11'indeki oyuncuların %70'i, %80'i de fizik güce dayalı oyuncular. Mesela Barış Alper olsun, Kerem Demirbay, Lucas Torreira, o tarz sert ortamlarda oynayabilecek oyuncular. O Köhn, sonra ön tarafta Zaha da, bak Zaha da bir nebze bence zemin anlamında Bu tarz zeminlerde oynayabileceğini düşünüyorum. Fiziğinden kaynaklı.
Ya fiziği güçlü ama Musa tabii dribling oyuncusu olduğu için driblingle oynayan oyuncunun tümseklerin olduğu, çukurların olduğu bir oyunda açıkçası sıkıntı yaşama ihtimali var. Ama bir kez daha söyleyelim. Ben bir yandan da sayfaları yeniliyorum. Sayfalara bakıyorum. Bir kez daha bunu söyleyelim sevgili Musa. Galatasaray bugün oyunu ciddiye alırsa, bak oyunu ciddiye alırsa, mücadele kararlılığıyla çıkarsa zemini de yener, Ankaragücü'nü de yener. Fatih Varışlı'ya teşekkürler. 5 tane üyelik gönderdi. Kanalımızın üye sayısı da Musa, Fatih Varışlı'nın destekleri sayesinde yukarılara çıkmaya başladı. Sağ olsun, var olsun. Songül Mutlu abi geçen sene bir maç vardı ve futbolcularımızın hepsi yeşile boyanmıştı. Aklıma o geldi. Zaten İstanbulspor maçı zaten Galatasaraylı futbolcuların aklına da o geldi değil mi Musa?
İstanbul.
Onlar da o yüzden zemini böyle bir elle kontrol ediyorlar.
Yani İstanbulspor maçında eleştirilmişlerdi. O anlamda gene aynı şey yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyoruz. Bizlerin de merak ettiği konu o. Ama dünkü atmosferden daha iyi bir, en azından yağmur olacak mı maç esnasında o önemli. Mesela yağmur olursa bu maç daha böyle sıkıntılı geçebilir. Ki ben Selahattin abiyle konuştum. Ankara'da yaşıyor. Hava güzel dedi burada. Yağmur beklemiyorlar.
Bu arada Trabzonspor ikinci golü attı arkadaşlar. Evet. 1-0 öndeydi. Trabzonspor ikinci golü attı. Mustafa Çayır, Kerem'i eleştirmeyi artık bırakın da Kerem kendine gelsin. Kerem'i linç edeceğinize gidin transfer yapmayan, resmen takımı sabote eden Özbek başkanı eleştirin demiş. Eğer
Bize demiyordur herhalde.
bana ha?
Bize demiyordur. Biz Kerem'i her zaman savunuyoruz yani.
Vallahi eğer bize diyorsa biz Kerem'i burada en çok savunan insanlarız.
Bize demiyordur abi.
Mustafa Çayır. Bana diyorsan ben bunu kabul etmiyorum. Yönetimi eleştirme kısmı diyorsan yönetimi eleştirme noktasında da Musa yani benim eleştirilerim orada transfer noktasında duruyor. Mustafa Çayır merak ediyorum. Bu eleştirileri çete yazdım demiş.
Yazmış zaten. Evet.
Eyvallah. Biz çünkü Kerem Aktürkoğlu'na sahip çıkıyoruz arkadaşlar.
Ben yazdığında hemen anladım.
Sayar say.
Direkt chat'e yazdığını anladım zaten yani. Yoksa
Sayar say. Bak bir Musa alkol kullanmıyor. Musa hayatı boyunca hiç alkol kullanmadı. İki, ben de alkollü değilim. Hiçbir zaman yayına da alkollü çıkmam. Zaten bunu da söyleyeyim.
ne yazmış?
İftira atıyorsun. Ne yazmış? Yayında başarılar dilerim ama yayına sarhoş çıkmak hiç hoş değil. Belli ki sen sarhoşsun.
Sen sarhoşsun. Attığın iftira çok çirkin. Tamam mı? Başka bir şey söylerdim ama şu an söylemiyorum. Attığın iftira çok çirkin. Musa alkol kullanan bir insan değil. Yılbaşında bile alkol almaz Musa. Ben ise haftada bir iki gün <clears throat> yayınım olmadığı saatlerde belki bir iki kadeh bir şey içerim.
Şimdi
Ama senin yaptığın şey gerçekten terbiyesizlik. Böyle yapacaksan da bir daha bu kanalı izleme.
ya boş ver şimdi onu.
Bizler ahlaklı, şerefli insanlarız. Alkolle yayına çıkmayız. Ama senin yaptığın terbiyesizlik.
Boş ver ya. O öyle düşündüyse
Hayır, hiç alkol almak demiyorum.
onun hayır.
Tabii ki de ben arada keyfim yerine geldiğinde içiyorum. Ne var kardeşim? Layık
Abi ben de sen de öyle bir şey anlattın ki ben de yani 2 ayda bir, 3 ayda bir böyle özel günler veya 3 yılda bir böyle özel bir gün olursa içerim de bu arada.
Yaptığın çok çirkin.
Ha
Ha, yorumunu beğenmiyorsundur, tamam. İzleme kardeşim. Yorumu beğenmiyorsundur, izleme. Ama alkolle yayına çıkmak çok çirkin yazmışsın. Nereden biliyorsun alkol aldığımızı? Benim diksiyonumda bir problem mi var? Veya Musa'nın diksiyonunda bir problem mi var? Saygısız.
belki ben bir dişleri çektirdim ya, peltek bir konuşma var. Belki ondan kaynaklı olabilir.
Ya olsun, onu da yani sorar insan. Musa şu an diş tedavisi görüyor.
Ya boş ver abi. Onlara takılacaksak boş ver geç. Bak keyifli arkadaşlar. Yayını beğenelim.
Yok, ben bu şahsı blokladım.
Lütfen yayını.
Ümit Özat TV'de de bundan sonra mesaj atarsa oradan da bloklayacağım. Yaptığı şey çok büyük terbiyesizlik yani. Neyse.
Arkadaşlar yayını beğenelim. Yayını yukarıya çıkartalım. Eyüp bir an bir sakinleşsin. Gerek de yok. Yayını beğenelim. Keyifliyiz. Bak keyifli olmamız lazım. Çünkü galip geleceğiz bugün. Bir totem yapalım. 300 beğeniye galip geleceğiz diyelim. Yayını beğenelim. Sizlerden ricamız. Şimdi <clears throat> rakip takımda senin çekindiğin oyuncu nasıl?
Hüseyin Kabak teşekkürler. Çok sağ olun. Hüseyin Kabak'a teşekkür ettim. Tamam arkadaşlar, konuyu kapattık. Bu beyefendiyi de blokladım.
Rakip takımda çekindiğin oyuncular kimler senin?
<clears throat> Yaptım. Neyse Musa, blokladım. Muhtemelen senin diş tedavisi gördüğün için hafif böyle dişlerin arasında aralık var şu an. Belli olmuyor. Ondan kaynaklı da yazmış olabilir. Yine de yaptığı şey terbiyesizlik ve saygısızlık. Bu beyefendiyi blokladım. Bu konuyu da kapattık. Şimdi Musa, kadroların hala da açıklanmadığını belirtelim. Kadroyu aslında biliyor gibiyiz. Yani şöyle söyleyelim kadro için sevgili arkadaşlar. Kalede Muslera var. Sağ bekte Barış Alper Yılmaz, sol bekte Derrick Köhn, stoperde Victor Nelsson ve Davinson Sanchez olacak. 6 numarada Lucas Torreira, 8 numarada Kerem Demirbay, 10 numarada Mertens, sağ kanatta Kerem Aktürkoğlu, sol kanatta Wilfried Zaha, santrafor pozisyonunda ise Mauro Icardi olacak Musa. Ama hala da bu kadroyla ilgili bir açıklama gelmiş değil.
Ya birazdan kadro açıklanır ama benim de beklediğim kadro bu. Benim de beklediğim. Yani biz zaten bir de bugün bir yerde görmüştüm. Rotasyona gidecek. Nasıl rotasyona gidecek ki? Herhalde rotasyondan kastı ne olabilir ki yani? Şu an kim? Eyüp, Efe, Hamza falan bunlarla mı başlayacak? Öyle bir riske girmez. Rotasyona gitme derken zaten rotasyonlu bir kadrodayız. Ki çok güzel bir nokta var. Bu çok önemli. Bunu herkesin değerlendirmesi gerekiyor. O da ne? Galatasaray sanki eksik, yani çok eksik varmış gibi duruyor ama oyunculara baktığında da eksik diyemezsin yani.
Evet, Mehmet Sevli, sorum Musa Yıldız'a. Musa abi sence Eyüp Aydın'dan bir Selçuk İnan çıkar mı? Ayakları çok yumuşak, sağ görüşü çok iyi demiş Musa.
Erken ya. Yani inşallah çıkar. Bekliyoruz. Yani beklentiler o yönde. Sonuçta alınma Bayern Münih'ten geldi.
Ben Gökdeniz Gürpüz'ü de çok beğendim Musa.
Beklenti o yönde ama
Ben Gökdeniz Gürpüz'ü de çok beğendim.
ya ben çok fazla izleme imkanı bulmadım. O yüzden onunla ilgili bir fikir beyan edemem ama Eyüp Aydın için yani mesela neydi o? Yusuf Demir geldi Galatasaray'a. İlk maçına çıktı. Herkes nasıl Barcelona bu oyuncuyu bize vermiş diye. İlk maçını hatırlayın arkadaşlar. Sonra adam ortalıklarda yok. Herkes tabii eleştirmeye başladı. Biraz sakin olalım. Biraz bekleyelim ya.
Evet dostlar, bir yandan da yayını likelayalım. Bir arkadaşımız kadrolar belli oldu demiş ama ben henüz kadroların açıklandığını görmedim. Hani bize gelen bir bilgi var, bana gelen bir bilgi var. Az önce paylaştım ama şu anda hala da kadrolar açıklanmadı. Talha Ceyhan, evet Musa benim kardeşim, bir küçük.
Açıklandı abi. Açıklandı.
Açıklandı, şimdi açıklandı. Evet, şimdi tweet geldi. Bakalım kadroları da yorumlayalım. Hayırlı olsun. Bakalım nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak takımımız. Yanılmış mıyız? Yanıldığımız bir nokta var mı? Sürpriz var mı? Var.
Zaha'yı koymamış. Tete'yi koymuş.
Evet, sürpriz var. Sürpriz Tete. Tek sürpriz de Tete değil Musa bu arada.
Torreira da yok.
Torreira da yok. Neden? Acaba
Riskli herhalde. Torreira sakatlanmasın diye orada yani çok büyük bir risk almış bence.
Torreira'yı da yedek bırakmış. Çok ilginç. Yedekler arasında Torreira var. Evet, yani hoca değişik bir kadroyla çıkmış arkadaşlar. Kadroyu paylaşalım sevgili arkadaşlar. Ondan sonrasında Ümit Özat TV'ye geçeceğiz. Lütfen yayını sizler de beğenin, likelayın. Değerli arkadaşlar. Şöyle Ekranda görüyorsunuz. Galatasaray'da kalede Muslera var. Sağ bekte Barış Alper, sol bekte Derrick Köhn, merkezde Nelson ve Sanchez, 6 numara Berkan Kutlu, 8 numara Kerem Demirbay, sağ kanatta Tete, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, 10 numarada Mertens, santrafor'da da Mauro Icardi var Musa. Zaha'yı da oynatmamış hoca.
Ya bir tek bence Berkan'la Tete olmuş sürpriz. Yani Tete konusunda inşallah yanılmaz Okan. Çünkü Tete katkı anlamında çok alamıyoruz. Hani bu maçı Tete çevirirse, bu maçta Tete'nin katkısı olursa değerlendirilebilir ama yani net bir şekilde ben orada işte Barış'ı ön tarafta kullanamamasından kaynaklı, bekte kullanmak mecburiyetinde kaldığından kaynaklı Tete tercihine gitmiş diye düşünüyorum.
Peki Sayar Bey, teşekkür ederiz. O zaman ben de bu konuyu kapatıyorum. Musa'nın sanırım o diş tedavisi olduğu için hafif böyle esli çıktığı için alkollü çıktı zannettiniz. Ama bizim meslek ahlakımız var, iş ahlakımız var. Ben 14 yıl Radyo Spor'da çalıştım. Asla alkollü bir şekilde yayın yapmadım. Musa Yıldız da aynı şekilde zaten alkol kullanan birisi değil. Yayın yapmadı. Hatanı anladığın için bu konuyu kapatıyorum. Desteğin için de teşekkürlerimi iletiyorum sevgili Sayar. Konu kapanmıştır. Tuğberk Yıldız Zaha'ya uygun zemin yaratmak zorundayız sanırım demiş. Zaha gene yok. Ümit Hoca çok ağır bir şekilde eleştirecek Musa benim anladığım kadarıyla.
Ya işte abi ilginç noktası ne biliyor musun orada? Yani adam en vasatıyla bile, en vasatı haliyle kaç gole katkı vermiş. Bak vasat beğenmiyoruz, eleştiriyoruz. Yani uzatmanın bir anlamı yok. Ben arkadaşı da anlıyorum abi. Yani bazen değerlendirmek.
Tamam ama gene de ne olursa olsun Musa, hani Musa abi konuşmanda ufak bir değişiklik var, sebebi nedir diye sorabilirdi. Tamam, o hata, bunu kapattık.
Arkadaşlar bu ara dişlerimle ilgili
Teşekkür ediyoruz. Bu konuyu kapattık. Ben de açıkçası birazcık hani bu tarz konularda hassas bir insanım. İş ahlakı, meslek etiği konularında hassas bir insanım. Biraz fazla çıkış yapmış olabiliriz. Sayar Bey ile bu konuyu kapattık Musa. İstersen Musa yayını sonlandıralım. Çünkü sen birazdan Derin Haber 1905'te başlayacaksın. Ben de Ümit Hoca ile Ümit Özat'la yayına başlayacağım. O yüzden bir müsaade isteyelim. Galatasaray'a Ankaragücü karşısında üstün başarılar diliyoruz. Ben Ümit Özat TV'ye, Musa da Derin Haber 1905'e sizleri bekliyor. Hoşçakalın.
hemen 2 dakika içinde oradayız arkadaşlar. Görüşmek üzere.